Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün tek başımayım yine birlikte. Gördüğünüz gibi yine FIFA oynuyoruz. FIFA videomu beğenenler lütfen yorumlara bir daha gelirse. Facebook'a girdik. Bir dakika arkadaşlar. Düzeltelim. Evet arkadaşlar, FC Mobile oynuyoruz yine. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lütfen, çok emek veriyoruz. Karşılık olarak siz de bir beğeni atarsanız çok kolay bir şey ya. Beğen tuşuna basacaksınız. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar FIFA'ya giriyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
EA Sports. It's in the game.
Oyunumuz yükleniyor. Çok beğenenler olmuş. Devamını bekliyoruz yazmışsınız arkadaşlar. Biz de devamını çekiyoruz. Arkadaşlar oyun yükleniyor. Yüklendi oyunumuz. FC Mobile. Bayılıyorum. Çok bir şey vermiyor. Alalım. Bu en azından daha yüksek verir. Pazarı açma geldi. Tamam, iyi, pazarı da açtık. Arkadaşlar bugün sizin için biraz para harcayacağım ya. Harcamayı düşünüyorum. 310 101'lik açmıştık hatırlıyorsanız arkadaşlar. Bir daha açarız isterseniz.
Şu çok düşük verebiliyor ya. 76 100 bin nedir? Çok düşük. Aa, 71 90 ücretsizmiş. En azından yüksek versin inşallah. 90 versin. Açıyoruz ücretsiz paket. Aa, karakter almayı düşünüyorum arkadaşlar. Jeton. Ne yapacağım arkadaşlar ben? Jeton biraz yani işime yaramıyor bilmiyorum. Yani jetonlara baksanız bir sürü. Eski jetonları. 103 111'lik açalım arkadaşlar. Açalım mı arkadaşlar? Yorumları açın. Yazın. Benim bu 103 101'lik paketlerimi seviyor musunuz? Açayım mı? Yoksa daha yüksek paketler mi açmamı istersiniz? Ben öyle hileyle, parayla, ya para hile olmuyor ama yani parayla oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Emek harcayacaksın oyuna. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Param bunlara yettiği için bunu açıyorum. Yoksa daha yüksekler açmak istiyorum tabii ki ben de ama. Bir dakika arkadaşlar, ne dokunmadım şimdi? Dokundu. İnşallah doğruya dokundu, yanlışa dokunmuş. Yani zaten 111'lik çıkma şansı çok az ama ne yapayım arkadaşlar, ben de deniyorum valla. Niye olmuyor lan?